Makinemizde işe başlamadan önce bacamızı yol konumundan iş konumuna getirmemiz lazım. Bunu gerçekleştirebilmek adına traktörümüzün hidrolik damper valfine bacamızı iş konumuna getiren hidrolik pistonumuzun hidrolik güç çıkış bağlantısını yapmamız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra direkt damper valfine yağ gönderiyoruz. Bu gönderdiğimiz yağ ile bacamız kalkıyor ve arka tarafındaki mekanik kilitlerden bacamızı sabitliyoruz. Böylece yükümüz artık pistonumuz üzerinde olmuyor. Ancak burada şuna dikkat etmemiz lazım. Bu pistonumuz üzerinde bir tane musluğumuz var. Debi ayar musluğumuz. Traktörümüzün herhangi bir şekilde hidrolik debisi fazla gelip bacamıza zarar vermemek adına ilk başta bu musluğu yarı kısık veya kısığa yakın konumda kullanmamız ilk deneme, ilk kullanım anında makinemizin ömrünü uzatmak bakımından faydalı olacaktır. Aşırı buraya hızlı hidrolik gönderilmesi kuvvetli olan pistonun baca sacına zarar vermesine sebebiyet verebilir. Bunun dışında bu konuya gereken özen gösterildiğinde bacamızı kilitlediğimizde iş konumuna gelecektir. Önemli olan bir kritik nokta var yalnız. İş konumunu aldıktan sonra makinemizle tarladan çıkıp bir yerden başka bir yere giderken tekrar yol konumunu almamız gerekmektedir. Çünkü iş konumunda özellikle bacanın fazla sallanması, bizim tümseklere veya çukurlara düşmemiz bacanın gene zarar görmesine sebebiyet verebilecektir. Bu konuya da gereken özen gösterilmelidir.